Ege bölgesinde faaliyet gösteren Denizli, Uşak, Afyon, İzmir, Kütahya, Isparta ve Denizli Gençlik Meclisleri Gençlik Kalkınma Derneği tarafından yürütülen Gençlik Meclislerinin güçlendirilmesi ve Gençlik Meclisleri ağının kurulması projesi kapsamında Denizli Büyükşehir Belediyesi Kent Konseyi Gençlik Meclisi'nin ev sahipliğinde toplandı. Karahayıt'ta düzenlenen beşinci bölge toplantısında Denizli Büyükşehir Belediyesi Kent Konseyi Başkanı Ali Değirmenci, gençlere Denizli'nin sosyal ve kültürel değerlerini anlatarak tüm ilçelerde kurumlarını tamamlamayı hedefledikleri Denizli Büyükşehir Belediyesi Kent Konseyi hakkında bilgi verdi. Bölge toplantısında gençlerin aktif olarak faaliyetlerini yürüttüğü gençlik meclislerinde kurumsallığın nasıl sağlanacağı ve kentteki gençlere daha fazla nasıl ulaşılacağı hakkında görüşler alınarak atölye çalışmaları da yapıldı. Özellikle yereldeki gençlerin karar alma mekanizmalarına etki etmesini kolaylaştıran gençlik meclislerinin önemi vurgulanarak Türkiye'deki tüm gençlik meclislerinin ortak hareket etmesi ve kurumsal kimlik kazanarak güçlendirilmesi tartışıldı.
Son vereceğiz. Gelebiliyoruz. Cidden çok güzel imkanlarımız var. Çok güzel e, çerçevemiz geniş, her şeyi yapabiliyoruz. E, çuvaldızı önce kendimize batırmamız lazım. Biz arz ettik. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Kalsın alın yapıştırın.
Yönetimsel problemlerimiz neler? Hepimiz bir gençlik meclisindeyiz, hepimiz bir organizasyonlarda yer alıyoruz, topluluklarda yer alıyoruz veya diğer yönetim organizasyonlarının bir parçası olarak, bir ferdi olarak, bir atomu olarak yer alıyoruz. Ama hepimiz problemler yaşıyoruz. A, B, C, C, D, E, F, G gidiyor problemler ama bunun temelinde baktığımız zaman beş veya altı problemden daha üstüne gitmiyor olaylar. Onun
Denizli Büyükşehir Belediyesi olarak ve Kent Konseyi olarak Gençlik Meclisimizden gelen talepleri hiç ikiletmeden yerine getirmeye çalışıyoruz. Hukuken bir engel yoksa, hani bugüne kadar şu faaliyeti yapalım deyip de ya o olmasın diye konuştuğumuz bir alan hiç olmadı. Ben öncelikle sizlere de iyi ki geldiniz diyorum. Hiçbir zorunluluğunuz olmadığı halde, hiçbir maddi beklentiniz olmadığı halde sonucunda ee, çok önemli ama tabii ki e, maddi karşılığı olmayan farkındalık oluşturma, fedakarlık oluşturma anlamında aslında bir kültürün temellerini atıyoruz hep beraber.
Çoğunlukla bütünleşen bir meseledir. O yüzden görevleri, e, görevlerin tanımlanmasında, dağıtılmasında.